Bakalım olgunlaşacak mı? Yanındaki partikül ayrı bir partikül. Şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakalım yumurta mantarlaşacak mı? Arkadaşlar, Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Şimdi ben bu vatoz yumurtasını küpten buldum. Bir tane kalmış. Diğerleri muhtemelen mantarlaşmış. Şimdi şu cikletler için hazırladığım aparatı görüyorsunuz. Bu şişeden delmiştim. Vantuzla tutturdum. Şuraya da hortumla bağlıyorsunuz. Bundan bakalım döndüreceğim. Bakalım olgunlaşacak mı? Beraber bir deneme yapalım. Ee, yukarıdaki saklama kabına koyacağım. Bu hobide biliyorsunuz böyle denemeler yapıp paylaşıyorum. Çünkü bu da mantarlaşacak diye küpten aldım. Evet, aradan bir gün geçti. Vatoz yumurtası da bir mantarlaşma olmadı. Ve yanındaki partikül ayrı bir partikül. Şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Normalde ben bunu şu şekil yapıyorum ki hava alttan gelsin. Bunun ilerisinde, şu hortum ilerisinde de şöyle plastik vanadan hava miktarını ayarlayabiliyorsunuz. Tabii su seviyesi biraz düşük. Azıcık daha su ekleyeceğim. Bu şekil kırk beş derece açıyla bu kendi yaptığım kuluçka makinesini koydum. Bunu ben daha önce Malawi cikletlerine, İmparator cikletlerine kullanmıştım. Faydasını görmüştüm. Bakalım yumurta mantarlaşacak mı yoksa devam edecek mi? Gün gün takip edeceğiz. Sonra da bir değerlendirme yapacağız. Arkadaşlar bugün ikinci gün. Görüyorsunuz embriyo oluşmuş. Bu yumurta döllenmiş çünkü yavrunun kuyruğu oluşma aşamasında maşallah. Bakın şöyle büyütmeye çalışıyorum. Bugün ikinci gün. Bunu mahsus yatırdım. Tekrar dik konuma getireceğim. Süreç devam ediyor maşallah. Bakın. Kendince yumurta hareket ediyor. Kuluçkamızı şu pozisyona getirdim. Yumurtamız bakın şurada. Vantuzun arka kısmında. Şöyle göstereyim. Makro çekim lensim var ama bu uzaklıktan göstermeyebilir. Biraz yakın olması gerekiyor. O yüzden sadece telefonla çekmeye çalıştım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir gün daha geçti. Vatoz yavrumuz yumurta kesesinden beslenerek gelişmeye başladı. Şöyle göstermeye çalışayım. Bakın artık akıntıya karşı da koyup yüzmeye başladı. Kasları gelişiyor. Yüzerek kaslarını geliştirmeye çalışıyor. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Birkaç günü daha atlatırsa muhtemelen daha uzun süre yaşayacak. Bakın yüzmeye başladı maşallah. Yani ne kadar gelişimini devam ettiriyorsa diyelim, hayatta kalma ihtimali o kadar yüksek. Arkadaşlar akşam vakti baktım. Tabi yavrumuz vücudu geliştikçe ve kasları geliştikçe akıntıya karşı koyuyor. Ben bu dereceye gelişeceğini düşünmemiştim. İnşallah gelişimi devam eder. Burada birlikte takip ediyoruz. Bakın yumurta halindeyken koydum. Hani döllenip döllenmediğini anlamamıştım. Belki stereo mikroskop olsaydı ondan anlaşılabilir diye tahmin ediyorum. Hani o konu hakkında çok fazla bilgim yok ama yumurtadan maşallah bu aşamaya geldi. Tabi şöyle odaklamaya çalışayım sizler için. Şimdi kendi kendine yüzüyor. Bir tane yavru kurtuldu. Bu yavruyu geliştireceğiz inşallah.
Arkadaşlar bir gün daha geçti. Bakın arkadaşımız kuluçkanın üst köşesinde takılıyor. Bu sabah fark ettiğimde rengi biraz daha koyulaşmış. Gelişimine devam ediyor. Maşallahlarımızı esirgemeyelim. Arkadaşlar az önce geldim. Şu aşağıdaki salyangozu ilk bakışta eyvah dedim, yavrumuz öldü sandım. Sağa sola aranırken bizim minik afacanı şurada gördüm maşallah. Gelişmesine devam ediyor. Kuluçkanın etrafında salyangozlar var. Tabi bu videonun sonunda bir değerlendirme yapacağız. Maşallah şu an keseden besleniyor. Yalnız birkaç gün içinde tabi bu arkadaşımızı buradan çıkarıp bir yavruluğa almak gerekecek. Orada da artemia ince mikron yemlerle beslemek gerekecek. Gün geçtikçe tabi yaşama şansı artıyor. Ancak gene ölme ihtimali olabiliyor. Elimizden geldiğince biz de beraber takip ediyoruz süreci arkadaşlar. Günaydınlar. Saklama kabında tabi görüntüsü güzel olmuyor ama maşallah arkadaşımızın yumurta kesesi bayağı bir küçülmüş. Bunu yarın ya da öbür gün yavruluğa almamız gerekecek. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Evet arkadaşlar, sonuç olarak vatoz gelişimini inceledik. Kendi çapımda bir inceleme yaptım. Günden güne gelişimini beraber takip ettik. Şu an neon tetraların bulunduğu akvaryuma saldım. Kendisi görünmüyor, muhtemelen arkalara bir yere gizlendi. Beraber tecrübe etmiş olduk. Yumurta benim yapmış olduğum kuluçkada gelişti. Gelişince de yavru büyüdü. Hatta yem yemeye başladı. Ben yem yemeye başladığında arkadaşı neon tetraların akvaryumuna gönderdim. Birlikte deneyimliyoruz. Yani bu hobinin en güzel yanı da deneyimlemek. Bunu da YouTube kanalımda video olarak kalsın. Benim anlatmak istediklerim şimdilik bu kadar. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli günler diliyorum.